Merhaba arkadaşlar, Annenizin Pratik Ev Yemekleri YouTube kanalına ve evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, su böreği yoğuracağım ben şimdi. Burada 5 tane orta boy yumurtam var. 2 tatlı kaşığı tuz koydum. Bununla beraber tuz dibine çökmüş gördüğünüz gibi. Hamur yapacağız. Şimdi yoğurma işlemine geçiyoruz onunla birlikte. Evet, biraz unumu koydum. Şimdi elimi şey yapmadan önce çatal yardımıyla yoğuralım. Aldığı kadar unla. Koyduğum un tam yet koymuşum. Ölçerek koysam bu kadar olur. Tesadüf. Biraz hamurumuz sert bir hamur olacak. Kamera var kolumda, o yüzden kamerayı devirmeyeyim diye biraz yapışkan bir hamur, sert de olsa elimize yapışıyor çünkü yumurta gördüğünüz gibi 5 tane yumurta. Şöyle tutayım. 2 tatlı kaşığı tuzumuz. Sadece hamur toplandı ama bu yoğrulmuş değil. Bunu özleştireceğim şimdi arkadaşlar. Bundan sonra tekrar Tasımıza geri koyacağım. Şimdi buraya alıyoruz. Hamuru biliyorsunuz. Çoğu arkadaşlar, herkes bilir. Özleştirilen hamurlar her zaman güzel açılır. Dinlendirilmiş hamurlarımız. Elimizin şurasıyla yoğuruyoruz arkadaşlar. Ezdire ezdire. Ellerim hamur olduğu için yapışır yani. Un koymayın. Un çok önemli arkadaşlar su böreğinde, bazı şeylerde. Normal börek açarken o kadar şey değil de baklavada ve su böreğinde un kaliteli birinci sınıf un olması gerekiyor. Eğer ki tabii ki yoğurmak da önemli de ilk önce un, kaliteli bir un olması gerekiyor. Ben şimdi biraz daha özleştireyim. Ondan sonra dinlenmeye bırakacağız. Evet arkadaşlar, yapışan hamur gördüğünüz gibi yoğruldukça yapışmamaya başlıyor. Sakın un koymayın baştan. Gördüğünüz gibi toparlandı hamurum. Şu şekilde. Bir saat dinlenecek ama ben tutabilir miyim bilmiyorum. Bir 10-15 dakika bir şey yapalım. Tasına koyalım. Şu şekilde dinlendirmeye bırakıyoruz. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi nasıl ölçü vereyim size? Yağ, şu kadar tereyağım var. Bunun içine sıvı yağ ya da zeytinyağı, hangini tercih ederseniz bir çay bardağı koyarım tahmin ediyorum. Bunu eritip iç yağını hazırlayacağım. Bir de peynir, hangi peynir tercih ederseniz, Peynir, teneke peynirim var benim. Biraz da öbür peynirlerden lor da koyabilirsiniz ama peynir olursa daha güzel oluyor. Çok fazla erimeyen içinde su börekte şahane oluyor. Artık kendi tercihinize bağlı. Ben şimdi onları ölçü ya da gramaj veremeyeceğim. Herkesin evinde alabileceği kadar bir kalıp peyniri yarısını da kullanabilirsiniz. Hepsini de kullanabilirsiniz. Bir de peynirimiz var. Aralarına yağ süre süre haşlayacağız biliyorsunuz. Sularımı hazırlayacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ben şimdi bir saat bekleyemeyeceğim. Hamurumuzu bölelim. Yavaş yavaş o hem dinlenir hem de bir yandan açmış olurum. Çünkü yumuşak bir hamur değil. Gördüğünüz gibi birazcık dinlenmiş. Yapacağınız tepsiye göre hamurlarınızı ona göre büyüklüklerini yapabilirsiniz. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Daha küçük de yapabilirsiniz tavada yapacaksanız. Büyüklükleri şu şekilde olabilir. Bir taneyi açarken öbürleri de dinlenecek arkadaşlar. Bu şekilde hamurlarımız. Evet. Biri küçük oluversin. Fark etmez. Şimdi açmaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Masanın üstünde kamera. İnşallah sert hamur devrilmez. Masamın ayakları oynuyor. O yüzden ağır açıyorum.
Açtıkça toparlanıyor unumuz. Bu şekilde büyütüyoruz arkadaşlar. Farkındaysanız hamurumuz sert. Böyle ağzı yüzü eğrilmiyor. Evet. Yeterli sayın takipçilerim. Şimdi bir bezin üstüne hamurlarımı hepsini açacağım. Üstünü örteceğiz tabii ki. Ondan sonra haşlama işlemi gerçekleşecek. Böyle tek tek açıp örteceğim üstünü. Evet arkadaşlar, son yufkamız açıyoruz. Suyumu koydum, kaynıyor. Şimdi tuzunu koyacağız birlikte. Bu şekilde yeterli. Şimdi öbür tarafa geçelim. Evet, suyum kaynıyor. Şöyle kaya tuzum var. Bir yemek kaşığı kaya tuzu koyuyorum. Hamur yoğurdum tekneye de, şu tekneye de ağzına beraber su dolduracağım, soğuk su. Arkadaşlar, oradan aldığımı soğuk suya koyacağım. Yağım eridi burada. Şimdi işlemlere başlayacağız birlikte. Evet arkadaşlar, hamurumuzu salıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde bir iki dakika hamurumuz suyu gördükten sonra soğuk suya alacağız arkadaşlar. Olmayacak bu. Bir ufağını kullanmam lazım.
El değiştirirken kazalar. Evet arkadaşlar, suyumuzu soğutmasın diye hamurun içinde kaldı su çünkü. Evet arkadaşlar, acele ederken biraz yağ koymam lazımdı suyuna, sıvı yağ. Şimdi koyarız ikinci de ama yine de yırtılmadı gördüğünüz gibi hamuru. Şu şekilde göstereyim. Azıcık 2 yemek kaşığı kadar yağ koyacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar. Şöyle tekrar salıyorum hamurumu. Su azaldıkça su koyabilirsiniz. Şu plastikler daha iyi. Çünkü yumuşadığı için öbür türlü sert oluyor. Bu şekilde yufkalarımızı alıyoruz. Şöyle yerim olmadığı için kamerayla size göstereyim. Tepsiye yaydım haşladığımı. Şimdi yağlayacağım fırça yardımıyla. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar yağımızdan döküp öbür yufkamızı üstüne serelim. Eskiden 4 parçaya ayırırdım. Şimdi bütün haşlıyoruz. Bu şekilde üstüne koyacağım. Evet, üçüncü yufkamı da yavaşça atıyoruz.
Bir iki saniye beklettikten sonra hamurumuzu alabiliriz. Soğuk suyumuzun içine. Burada dikkat etmek lazım. Süzgeçle deldirmemek. Ne kalın ne ince açıyoruz sayın takipçilerim. Kalın olursa sert olur, ince olursa yırtılır. Bu şekilde. Ben şimdi 3-4 yufka altına, ara katına da peynir koyacağım. Devam ediyorum böyle. Bu şekilde. İki kişi olursa birisi yufkayı serebilir, birisi de atabilir. İyi olur ama şu şekilde gördüğünüz gibi yapıp buzluğa atabilirsiniz. Yufka açması bilen arkadaşlar, bilmeyenler de artık bilenlerden yardım alacak. Zaman zaman arkadaşlarıma gidiyorum börek açmaya, yardım etmeye. Onlar fazla büyütemedikleri için öyle arkadaşlarınız varsa onlar da size yardım ederler. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiç yırtılma yok. Eğer kendiniz şey yapmazsanız, hani süzgece falan deldirmezseniz. Böyle 2 kaşık yağ koyuyoruz. Şöyle yağımızı da şu şekilde her yerine sürdürüyoruz. Biraz dinlendirebilseydim daha çabuk açılırdı. Tabii ben duramadığım için dışarı çıkacağım şimdi. O yüzden telefonda arasalar bulamıyorlar. Açmıyorum çünkü kamerada. Gördüğünüz gibi bu şekilde 4 kat oldu arkadaşlar, sayın takipçilerim. Altını yağlamadım.
Bu şekilde. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi ara katı geldi. Şöyle benim köy peynirim var. Şunu da koyacağım ama biraz kokuyor, yemez çoluk çocuk. O yüzden şu şekilde biraz köy peyniri. Biraz da marketten tam yağlı peynirim var. Onu kullanacağım. Bu şekilde ara katına peyniri koyuyoruz. Aslında bunu da koymak isterdim ama hafif bir kokusu var. Biraz da tuzlu. Aslında daha sağlıklı. Kendimi yaptırmıştım bu peyniri. Şimdi diğer peynirimizi de alalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir kalıp peynirimi, yağlı peynir. İstiyorsanız maydanoz da koyabilirsiniz peynirin üstüne. Bu şekilde. Şimdi uzayan peynir de var ama arkadaşlar soğuyunca hemen yenilmesi lazım. Sertleşiyor. O yüzden su böreğimi yapamam. Bu şekilde her yerine gelecek. Gördüğünüz gibi. Aygaz çok açık. Yetişemiyorum hızına. Evet arkadaşlar, su böreğimiz bitmiştir. Kalan yağımızı da üstüne şöyle gezdiriyoruz.
Arkadaşlar, sayın takipçilerim, ben bunu buzluğa koyacağım. Bir misafirim geldiğinde, şimdi önümüzde anneler günü var. Oğlumun doğum günü var. Benim doğum günüm var. O zaman hazır börek. Belki aniden gelen bir misafirimiz olur. Buzluğun şeyi var. Alt kısmında çekmece gibi. Ben oraya pizza falan koyuyorum. Oraya koyacağız bunu. Bu şekilde böreğimiz bitmiştir arkadaşlar. Yapmak isteyenler gördünüz. Bu şekilde ufak tefek, evet, yırtıklar oldu ama çok fazla değil. Gördüğünüz gibi parçalanmalar olmadı. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bir videomun daha sonuna geldim arkadaşlar. Bir dahaki videomda kısmet nasip olursa görüşürüz inşallah. Bu şekilde buzluğa şey yapıyorum. Ortadan keseceğim böyle. Siz de yapabilirsiniz. İstediğim zaman yarısını pişireceğim. İstersen bütün olarak da pişirebilirim, iki parça olarak. Şimdi ortadan keseceğim. Öyle koyacağım buzluğa. Görüşürüz arkadaşlar. Destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalımda kalıp bana beğeni ya da yorum yaparsanız tabii ki benim için çok iyi olur. Beğeniler, yorumlar YouTube için çok önemli. Benim tabii ki videom için de önemli. Şurada gördüğünüz belki 10-15 dakika şeyi birkaç saatimizi alıyor. Tek hani bu kadarcık değil yani. Ön hazırlıkları da var. Arka bekleme şeyi de var. Tabii ki isterim hani kanalım büyüsün. E, onun için çaba harcıyorum. E, bir de sizler görün. Yarın bir gün sonra çoluğumuza çocuğumuza kalsın. Bizler devamlı yapacak değiliz. Yaşlar gidiyor. Zamanla tabii ki bunları yapamayacağız. Bunlar kalsın YouTube'da herkes seyretsin diye. Tabii ki destek verene de teşekkür ediyorum. Vermeyene de teşekkür ediyorum. Herkesin şeyi değil tabii, yufka da açamaz herkes. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Allah'a emanet ediyorum sizlere. Kanalımda kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.